Sonraki partiye de çağrılmazsa Mafi'nin Erik Dalı'na uygulayacağı <laughs> performans.
Oğlum harbi lan biz niye Mafi'yi çağırmadık?
Ne bu? Unuttuk kanka yine dün.
Kanka 360 atıp geldim amına koyayım.
Ha, amcık Efes.
Mafi! Siktir git lan!
Bakayım.
Amına kodumu çocuğu salsana! Hey hey hey!
Ağız olsun biraz.
Hadi açalım.
Ağız.
Zil çalınca kapatacağız ama.
Casper. Selamlar YouTube. Kayra iddialı. Kayra iddialı arkadaşlar. Son kulvardan Kayra.
Hadi açalım. Zil çalınca kapatacağız ama.
Selamlar YouTube. İyi misiniz? Allah şükür bizler iyiyiz. Sağ olun. Birlikte 5v5 bugün atalım dedik. Sizler de inşallah bu seyir zevkine.
Onlar merakla büyürken de
Sence bu sefer olacak mı?
Keşfederek öğrenirken
Kazanmaya başlamış kardeşim.
Hayır ne alakası var 100 liraya.
Kardeşim de kazanmaya başlamış. Hop.
100 liraya giriyor mu?
Dur Zafer'i.
Zafer vuruyor ve gol!
Bana niye pantolon gelmiş oğlum?
Paylaşmaya, birlikte keşfetmeye.
Ya bunlar nasıl reklamlar ya?
Ediyoruz. Biliyoruz ki keşfedecek daha çok şey var.
Ya Emre'nin şuta bir daha alsana ya.
Bir daha alsana oraya.
Emre'yi bir daha.
Kemal Emre'nin şuta bir daha alsana Allah liraya.
Kardeşim de kazanmaya başlamış. Hop.
100 liraya giriyor mu?
Dur Zafer'i.
Zafer vuruyor ve gol! Bir de bak şuttan sonraki eğlencesine baksana bak nasıl gülüyor bak nasıl mutlu. Bak bir şimdi Emre'ye. Bak şimdi yüzüne bak Emre'nin birazdan.
Topun gidişini falan izledi, gördünüz mü?
Çok iyi.
Ay şuna bir baksana. Hayatım şuna bakar mısın? Gerçekten.
Ay keşke bana sor.
Eray ne alaka mı? Oğlum. Jurox, Eray, ben, Ali, bu ta kör zamanı falan Cahriye'nin, Vıtıcı'nın yayınlara katılırdık işte. Daha ben yayıncı değildim, bunlar yayıncı değildi. Ta o zamanlar beraber böyle ekipte şey oldu mu? Aa işte gelin oynayalım birlikte. Siz ne kadar eğlenceli insanlarsınız. İnşallah bir gün yayın açarsınız falan.
<laughs> Siz ne eğlenceli insanlarsınız.
Böyle dedikodular dönüyordu yani, öyle düşünün. Tabii.
Sabah akşam Kemal ne kadar eğlenceli olduğu konuşuluyordu.
<laughs> Değil mi? Mumble'da efendime söyleyeyim. Şey Ahrazar DJ'sinde grubunda. Tüm her yerde.
Bakar mısınız kızlar, kelepçe falan aldım.
Ay sen harikasın Öktem ya. Mükemmel bir yaratıksın sen. Bayılıyorum sana. Hadi gel.
Benim adım Öktem, veririm götten.
Bakın size kamera açtım.
Elsa hoş geldin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Soşko.
Bakayım bir dur.
Lan.
Verdim, ekrana veriyorum.
Elsa buraya bak ya. Ver. Merhaba.
Elsa kız.
Elsa. <laughs> Ya dur.
Tripli.
Al sana arkanı döndün.
Elsa bu tarafa dönsene. Niye öyle tersten?
Elsa. <laughs> Tersten bakayım.
Elsa hadi dışarı.
Kız.
Elsa hadi gidelim mi? Niye tepe taklak bakıyorsun ya? Ya bak kalkarsın öyle. Özlediniz mi?
Çok özledim ya Soşko'yu da. Hadi gidelim desene. Hadi gidelim de.
Hadi gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Gezdireyim mi? Kemal seni gezdirsin mi?
<laughs>
Nerede Kemal?
Geleceğim geleceğim kız.
Oo, bakıyor.
Nerede de? Nerede? Kemal nerede de?
<laughs> Kemal nerede Kemal? Hani? Kemal gezdirsin mi seni? Seni gezdirsin mi Kemal? Hadi gidelim.
Kemal'e kızıyordu ya, balkonun kapısını açsana diye.
<laughs>
Konuşuyor ya bir de bak. Özledim be. Şey yapalım ya, yarın öbür gün siz müsait olduğunuzda söyleyin de bir gezdirelim Elsa'yı.
Benim kızımı
Gezdirsin mi seni? Ne diyor Kemal? Gelecekmiş.
Özge bu sene hep böyle kandırıyor ya.
Ya niye kandırıyorum, ne diyorum ya, Allah Allah.
Seni de kandırıyor. Elsa koy. Aferin.
Böyle yap, böyle koy de bir daha.
Es koy.
<laughs>
Bir şey mi yedin sen?
Yo. Dışarıdan geldik. Şimdi gezdirdim daha.
O seviyor oğlum.
Yetmedi mi?
Elsa'nın sevmesi böyle.
Koy.
Biz
<laughs> Erik ne yapıyor Jirox?
Ne bileyim, koydum balkona.
<laughs>
Bak bak Erik'i savunuyor.
Ya evde niye mülteci gibi yaşıyorum o köpek ya? <laughs> Koydum balkona diye.
Ya ne oğlum, içeride dur.
Benden Erik.
İçeride duruyor.
Benim 1+1 evden büyük o balkon.
<chuckles>
Shrink shrink.
Şarring.
Shrink.
Renk.
Şey, kedişler nerede kedişler?
Bu kadardı.
Onlar Elsa olunca
Onlar çıkmıyorlar. Yatak odasındalar.
Oo, Alfa neler yapıyor?
Çok korkuyorlar Elsa'dan.
Haydi oyun time mi ya o zaman toplandıysak?
Nasıl ya?
İki.
Beni oyuna çağırdı
Bitti mi?
Kaçız?
insanlar.
1, 2, 3,
Aydın'la Ayhan'a yazsana Sercan.
Ayhan Aydın broderlerimi de çağırın da oyun geçiyoruz ya.
Aramayayım dur.
Onlar gelene kadar ben bitiririm Reddit'i. Sen hangi süper kahraman olmak isterdin? Spider-Man.
Ben bu sahnede çok üzülmüştüm.
Batman.
Batman çok parası var.
Doktor Strange.
Iron Man.
Iron Man fakir fukara mı? Cyber.
Hem süper kahraman hem de zengin.
Ya şimdi bu adamla uğraşan.
Ant-Man. Ali.
Ben diyordum ki bu post niye Aliko diye etiketlenmiş.
Kemal.
Bekliyordum.
Ben Ali'ye Ant-Man and the Wasp pijaması alacağım.
Benim buradaki girişimi kimse bak o semtte büyüyenler bilir ha. O yakadan tutma.
Bunu aynen bunu semtte büyüyenler bilir bro.
Bak, Ne yakadan tutuyorum ne şeyden.
Tamam. Tabii şuradan aynen öyle aynen.
Göğüsten tutuyorum.
Böyle az omuza doğru hatta.
Orayı tutunca da bir çevrilir Ali o kıyafet bir.
Ayhan Bruder
Yukarı doğru
Büyücü olsan da
dizi izliyormuş.
kaldırırsa adamın
He?
Ayhan Bruder dizi izliyormuş.
Bruder bırak diziyi de ya. Valo var. Ne yapacağız sensiz de? Dizi hep izlenir de. Büyücü olsan da, evrenin koruyucusu olsan da, lider olsan da, kral olsan da efsanenin önünde diz çökersin.
Asıl sahnede ne vardı lan orada?
Excalibur!
Oğlum ne vardı orada? Unuttum, sahneyi unuttum. Sanki hep Casper varmış gibi geliyor.
Spoiler, spoiler. Spoiler, spoiler. <laughs> Casper vardı oğlum işte, Excalibur vardı.
Öyle ya, daha yeni girdik şimdi bir ton laf yiyeceğim. İzin alırım, ver kulaklığı ver. Gençler.
Tekir, götünü sikeyim Tekir Tekir. Amına koydum.
O.
Kim o orospu çocuğu, onun ismini göremedim. Onun anasının amına bacağını.
Atma, ses geliyor, atma. Bak yukarı çık. Ananı sikeyim ya, böyle olamaz. Böyle olamaz.
Koymuşlar
İnanmıyorum.
Çok güçlüler.
Excalibur kullan, oyunun hakkını ver.
Casper Excalibur.
Bir şey isteyebilir miyim ben buradan Casper'dan?
Oyunda güç budur.
Her reklamı bulmuşlar ya, tümünü bulmuşlar herhalde ya.
Bir şey diyeceğim. Bu bilgisayarda çekilen sahneler var ya Casper reklamı.
Evet.
Ondan biz de çekelim Erik Dalı. Casper kullanırken ama full samimi bizle yani.
Evet.
Biz yapacağız. Bizim gibi.
Yani çok Ali'cim öyle bir hani onay geleceğini düşünmüyorum da ona. Hani öyle televizyon reklamı ama bizim olduğumuz, bizim gibi.
Bence olur.
Ben Tabu Karaköy'de çekeceğim.
Televizyonda bizim gibi reklam.
Kemal.
Sonra Ferit gibi şey kalmayalım böyle. Oyunlarda en büyük mucize ne biliyor musun? <laughs> Ama öyle cümleler kururuz aslında. <laughs> Şurası düşünsene şöyle geliyormuş şöyle. Oyunlardaki en büyük mucize ne biliyor musun?
Casper Excalibur'un marifetini size anlatmama gerek yok.
Allah büyük koparım ya. Jurox oynasa bile böyle tek başına oynasın yine büyük koparım yani.
Ya niye kanka, niye ben oynayamaz mıyım ya? Ya ben oynayamaz mıyım kanka? Reklam filminde ben oynayamaz mıyım ya?
Kanka bir de böyle çapraz duruşun var ya. Penguen <laughs> duruşu var.
Öyle durduğumu bir hayal et kanka bilgisayarın başında.
Ben sen öyle durduğunda fotoğraf çekiliyorum ya seninle. Öyle büyük bir olay benim.
Direkt geliyor yanıma, beni bir çek diyor Jurox'la ya. Kanka bu arada bize Uludağ vlogu ne oldu ya?
Benim rüyaların saçmalık seviyesi. Paylaşılacak oğlum, geliyor Uludağ video.
<laughs> Bir yaz oldu orası.
Merhaba, buradan geçebilir miyim?
Amına kodumun
Bak bizim reklamlar işte bak. Bu da bizim reklamlar Ali.
tavuğu. Buraya sence tavuklar girebilir mi? Siktir git, haddini bil.
Bekle lan burada. Beyler gelin amına koyayım.
Casper Excalibur çağını başlat. Binlerce farklı özelleştirme seçeneğiyle tüm ihtiyaçlarına tek bilgisayar.
Kanka ne yapıyorsun ya? Bu ne ya?
Ya Jirox ben şu story'den ne linç yedim be aga.
Abi
Orucun birinci günü.
Bir elinde jul, bir elinde de çay tutuyor.
Orucun ilk gününde bu story'yi attı. Ne laf yedim ya.
Chat siz dua edin ben bunun devamını atmadım. Diğer story'de de makarna yiyordu.
Anlamıyorum ki, anlamıyorum. İzleyiciler ayrı çalışıyor ya artık.
Adam reklamı da izleyici yaptırdı ya.
Cyber 21.55.
Ben gittim.
Cyber'ım dur.
Ben çıktım yok.
Toplandık. Toplandık işte.
9, 8, 7.
Ya dur dur. Arkadaşlar bak, sevdiğiniz işi yapıyorsanız, bir yerinden ucundan tutuyorsanız zaten bunu da severek beğenerek.
6, 3, 2, 1.
Yeter.
Çok güçlüler.
Reklamı atla koymuş bir de ya.
Excalibur kullan.
Emek vererek yapıyorsunuz. İlla bir gün bir emeğin karşılığını alıyorsun. Öyle ya da böyle. Emeğinin karşılığını.
Durdurulamaz bir güce hazırsan Casper Excalibur çağını başlat. Binlerce farklı özelleştirme seçeneği.
Ya manyaksınız ya.
Allah deli bunlar ya. Ali Çak.
Bakışlarından belli. Vallahi bu kısası bakışlarından belli. Vallahi bu kısası.
Ne görecekler?
Bu kadar hızlı olamazsın. Kesin hile. Oradan beni nasıl gördü ya?
Excalibur kullan, oyunun hakkını ver.
%50'si Ali poposu.
Parasını alalım.
Çetin Kemal'i tanımlayışı aynen böyle. Bakalım abi. Haklı mı?
Felaket bir karakter. Berbat bir kötü bir adam. Ama dahi.
Müthiş bir herif. Bundan
Kötü bir karakter ama daha iyi.
9 tane var. 9.
Casper Excalibur.
<clears throat> Hocam bana bir hikaye anlatın bakalım. Kontra'nın dis olduğu parça hangisiydi? Onu da bir atabilir misiniz?
Olduğu şarkı bu.
Komplo şarkıyı dinliyor. Kemal bu kadar dis. Ha tamam. O zaman ya oğlum manyak mısın? Adamı dinliyorum aynı zamanda Kontra'yı dinliyorum ya Allah. Bu kadar diyor dis.
Harbi ne güzel müzik dinliyoruz.
Dinliyorum oğlum ne güzel yapmış ya. Allah. Baba bu editleri ne oldu?
Seni burası ilgilendirir.
Ne oldu Kemal abi seninle derdim yok diyor ya.
Ya.
Bundan sonrası sana. Bak uydurmayın uydurmayın durduk yere şimdi.
Güzel güzel güzel. Trendler 9 kontra. Şöyle buyurun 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 buyurun. Güzel.
Ne oluyor oğlum, bu nasıl bir...
Yıl önce de anlatırken şöyle bir durum olmuştu, hatırlıyor musunuz? Ben şey demiştim. Ya rapçi olsam hatta.
Tabii efendim.
<laughs> Ya bu nasıl bir edit bro?
Oğlum hiçbir şey yok editte. Ama her şey var falan.
Kanka galiba <laughs> boş yapmış Kemal.
Kazananımızı bulduk bence.
Ben bir şey açıklarken böyle mi dinliyorsunuz beni ya? Böyle kafanızda hiçbir şey kalmıyor mu ya? Ne güzel orada konuşuyorum bir şey.
Evet.
Bitti. Bitti. İzledik izledik izledik. Arkadaşlar Editler, postlar yapmak
Cyber gitti.